Sevgili dinleyiciler, bazen bir şarkı sadece kulağa değil, doğrudan kalbe dokunur. Saklı bir acıyı, söylenmemiş bir sözü, yıllarca bastırılmış bir duyguyu açığa çıkarır. Bugün sizlere Türk sanat müziğinin en etkileyici eserlerinden biri olan Bir İhtimal Daha Var'ın ardındaki gerçek hikayeleri anlatacağız. Bu şarkı bir melodi değil, bir insanın içindeki hırs, kırgınlık, pişmanlık ve tek taraflı aşkın sessiz çığlığıdır. Hazırsanız birlikte geçmişe yolculuk edelim.
1930'ların İstanbul'unda Saadettin Kaynak genç ve yetenekli bir besteci olarak tanınıyordu. Bir film setinde tanıştığı Güzide Hanım onun hayatının dönüm noktası oldu. Kadın zarif, sessiz ama gözlerinde derin bir hüzün vardı. İlk başta sadece müzik konuşmalarıyla başlayan bağları zamanla sessiz bir aşka dönüştü.
Yani o aşk bir anda değil de yavaş yavaş kalbe işliyordu. Bence bu şarkının o kırılgan ve hüzünlü melodisini açıklıyor.
Ama o aşkı yaşayamadı, değil mi? Toplum baskısı, evlilik saygınlığı. Bütün bunlar onu sessiz kalmaya zorladı.
Aynen. Dedikodular yayılınca kadın setten uzaklaştırıldı. Kaynak da mecburen ilişkiyi bitirdi. Ama kalbi hala oradaydı. Bir gece yalnız kaldığında piyanonun başına oturdu ve içindeki her duyguyu notalara döktü. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Bence bu sözlerde sadece aşk yok. Aynı zamanda öfke, kırgınlık ve kendine isyan da var. Kadına değil, kendi korkusunu ve cesaretsizliğine kızıyor.
Ve işte bu yüzden şarkı hala insanın ruhuna dokunuyor. Çünkü hepimizin içinde söyleyemediğimiz bir şeyler vardır. Birini sevmek ama cesaret edememek, bir fırsatı kaybetmek.
O şarkıyı bestelerken Kaynak geçmişiyle yüzleşiyordu. Aynı zamanda bunu tüm dinleyenlerin kalbine dokunacak bir melodiye dönüştürdü. Her nota bir pişmanlık, bir kırgınlık ve bir umut taşıyor.
Yani şarkıyı yorumlarken sadece melodiyi değil, içindeki sessiz çığlığı da taşımamız gerekiyor. Dinleyen herkes kendi hayatından bir parça buluyor. Ve işte bu yüzden şarkının etkisi bu kadar güçlü. Sadece bir melodi değil, bir hayat dersini de içeriyor.
Belki de şarkının gerçek gücü de burada. Dinleyicini sadece ağlatmak değil, düşündürmek ve kendi duygularını sorgulatmak. Sevgili dostlar, hayatta bazen sustuğumuz, cesaret edemediğimiz anlar olur. Ama unutmayın ki bu duygular yok olmaz. Onlar yaralara dönüşür, melodilere dökülür ve yıllar sonra bile ruhumuzu etkiler.
Şarkılar bu sessiz çığlıkları dile getirir. Kalbinizde sakladığınız kırgınlıkları, pişmanlıkları, unutamadığınız aşkları bazen bir şarkı aracılığıyla ifade edebilirsiniz.
Hayatın her tek taraflı aşkı, her hırsı, her kırgınlığı bir gün bir melodiye dönüşebilir. Ve o melodiyi dinleyen herkes içindeki yaraları hisseder, empati kurar ve büyür.
Bir ihtimal daha var, sadece bir şarkı değil. Yaşanmamış cesaretlerin, söylenmemiş sözlerin ve unutulmaz duyguların şarkısıdır. Ve belki de hepimizin hikayesi biraz ondan.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.